Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. yirmi dokuz Nisan akşamı başladığımız kapanmanın ilk gününü otuz Nisan'da geride bıraktık. Ama adı kapanma, farkındasınız değil mi? Yani güya bu Covid salgınına karşı bizleri, halkın sağlığını korumak için ve ileriye yönelik olarak da ekonominin canlanmasını sağlamak için kapanmaydı değil mi? Adı kapanma. Trafik tıkandı Türkiye'nin bütün büyük şehirlerinde. Şehirler arası yollarda trafik tıkandı. Kimin suçu bu? Sadece vatandaşın suçu mu? Hayır. Önlemleri yeterince ve gereğince uygulamayan hükümetin sorumluluğu. Herkes bir istisna peşinde, bir belge bulup dışarı çıkma peşinde. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, gazeteci arkadaşımız Candaş Tolga Işık'ın sorularını bundan birkaç saat önce yanıtlarken adeta övünerek diyor ki altı milyon vatandaşımız başvurdu istisna için, inceliyoruz belgelerini. altı milyon. Zaten istisna, istisnaya dahil olan milyonlarca çalışanın üstüne. E kim içeride kalacak Allah aşkına? Yine altmış beş yaş üstü, yine yirmi yaş altı, yine ev kadınları, eve mahkum insanlar. Mahkum diyorum, mecazi anlamda mahkum diyorum ama vaziyet maalesef bu. Böyle uygulanacaksa bu kapanma, bakın on yedi günde filan o Cumhurbaşkanı'nın söylediği beş bin sınırının altına nasıl düşer biliyor musunuz? Rakamlarla oynayarak. Sağlık Bakanlığı rakamlarla oynayarak ancak düşürebilir. Başka türlü düşmez. Yani ümit ediyorum ben yanılarım ama başka türlü düşmez. on yedi günde filan da bu bitmez. Şimdi Sağlık Bakanı deyince Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, nasıl bir açıklama yaptı? Çin'den zaten BioNTech aşısı, hani bir onu daha önceki yayında söyledik. Öyle bir hani rezalet, kararın geri alınması filan yaşandı. Bir de Çin aşısı var. Dedi ki yüz milyon doz gelmedi, Çin vermedi dedi. Kendi vatandaşlarına yapacakmış dedi. Şimdi bir takım spekülasyonlar da var. Çin, Doğu Türkistanlılar, Uygur Türkleri konusunda Türkiye'den daha fazla taviz istiyor. Meclisten suçların iadesi anlaşmasının geçmesini istiyor. Tabii <laughs> koalisyon hükümeti diyeceğim artık. AK Parti, M H P hükümeti de bunu geçiremiyor. M H P'nin baskısı yüzünden. Tamam mı? M H P'nin AK Parti'ye baskısı yüzünden Çin'in bu nedenle göndermediği yolunda iddialar var. Çin Büyükelçiliği hiçbir cevap vermiyor hiçbir soruya bu aralar. Fakat e, Sağlık Bakanı bunu derken, yani yüz milyon doz aşı gelmedi, inşallah Mayıs'ta gelir derken Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? İzlemişsinizdir. Sıkıntı yaşayacağımızı kabul etmiyorum.
Bakın, sıkıntı yaşamayacağız demiyor Cumhurbaşkanı. Sıkıntı yaşam yaşayacağımızı kabul etmiyorum diyor. Yani <laughs> adeta Sağlık Bakanı'na diyor ki yani sen bunu niye söylüyorsun, ben bunu kabul etmiyorum. Bakalım Sağlık Bakanı e, istifa etmek zorunda kalacak mı ya da görevden affını talep edecek mi? Moda deyimle bilmiyoruz. Ama e, başka bir şey daha söyledi e, Cumhurbaşkanı aynı basın e, toplantısı ya da basına açıklamaları sırasında dedi ki aşımızı Eylül-Ekim aylarında hazır edeceğiz. Bu yerli ve milli aşıyı. Hani önce Cumhuriyet'in temel kurumlarından, sağlık kurumlarından olan hıfzı sıhayı bir yerle bir ettik ya. Şimdi yeniden bu salgın nedeniyle aşı üretimine başladık. Eylül-Ekim aylarında hazır olacak dedi Cumhurbaşkanı. Bunu daha önce duydunuz mu bir yerde? Evet duyduk. Ocak ayında da Nisan'da hazır olacağını söylemişti. Cumhurbaşkanı Ocak ayında da Nisan'da yerli ve milli aşımız, yerli aşımız hazır olacak demişti. Şimdi Nisan'ın son günü diyor ki Eylül-Ekim. İnşallah Eylül-Ekim'de hazır olur kendi aşımız. Ama dedik ya böyle silsile şeklinde geliyor. Trafik meselesini söyledik. Zaten hani nasıl başa çıkılacağı artık belli değil. Tekrar ediyorum, altı milyon kişi başvurmuş İçişleri Bakanı'nın söylediğine göre zaten istisna içinde olan e, milyonların üzerine. Ya İstanbul'da metro ek metro seferi kondu. Kapan, kapanışın ilk günü. Daha ötesinde ne, ne söylemek lazım acaba bilmiyoruz ama İçişleri Bakanlığı'ndan bugün iki e, genelge daha çıktı. Şimdi bir tanesi e, eylemlerin görüntüsünü çekme yasağı. Şimdi bu yasağı kime getiriyor e, İçişleri Bakanı? Medyaya, değil mi? Ve vatandaşlara, yani bir şey olduğunu gördünüz, cep telefonuyla çektiniz, onu yayınlayamayacaksınız diyor, ceza veririm diyor. E, çünkü neden? Gerek, gerekçesi de şöyle, efendim güvenlik kuvvetlerinin görevini yapmasını engel engelliyormuş bu, bu durum ve e, efendime söyleyeyim kişi haklarını zedeliyormuş. Peki o protesto gösterilerinde kişi hakları ayaklar altına alınan, coplarla e, efendim dövülen e, insanların kişi hakları ne olacak? Onları kim savunacak? Zaten medyanın durumu ortada. Medyanın yüzde doksan gibisini zaten hükümet e, yanlısı iş çevreleri kontrol ediyor. Yani geri kalan da yani vatandaş da çekip vermesin, bağımsız yayıncılık da e, mümkün olmasın isteniyor. Ve bu ne zaman çıkıyor? Yarın bir Mayıs değil mi? Emek ve Dayanışma Günü. bir Mayıs İşçi Bayramı. Eğer hani ola ki e, bu lebalep dolu sokaklara, trafiklere birkaç tane sendikacı çıkıp da ne bileyim işte Taksim'de Atatürk anıtına çelenk koymaya falan kalkarlarsa, polis de onları engellerse onların görüntüsü kimseye çıkmıyor. Yani insanın aklına bu da geliyor.
Yani insanın aklına bu dahi geliyor. Ama bu başka şeyleri de gösteriyor. Demek ki iktidar e, sokaklarda protesto gösterilerinin artmasından endişe ediyor ve bunları e, gerçekten belki de şiddetle bastırma, yani aşırı güçle bastırma e, niyeti var ve bunu şimdiden bunların görüntüsünün yayınlanmasını engelleyerek hani ön almak istiyor adeta. İnsanın aklına e, bu geliyor. E, bu da endişe verici bir gelişme. Yani sadece kişi hak ve özgürlükleri için değil, medya özgürlüğü açısından da endişe verici bir e, gelişme. Gerçekten de yani iyice bir baskıcı döneme girildiğinin adeta girilmekte olduğunun işaretlerini veriyor. İkinci konuda bu alkol satış yasağı efendim. Şimdi Adalet ve Kalkınma İktidarı Cumhurbaşkanı Erdoğan Ramazan günü Türkiye'de bir Ramazan'da içki satışının patlamasına yol açan iktidar unvanını da aldı. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde, ileride tarih kitapları böyle yazacak, iki bin yirmi bir Nisan ayında içki satışları patladı Türkiye'de diye yazacak. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Ha şimdi buna e, Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı, gazeteci Deniz Zeyrek'e Sözcü gazetesi için yaptığı mülakatta önemli bir şey söyledi. Dedi ki bu bir tuzaktı. Bunu tuzak olsun diye yaptılar. Muhalefet partileri alkollü içki satışı yasasını savun, yasağını, yasağına karşı çıksın. Alkollü içki satışını e, savunsun. Böylelikle Ramazan günü biz de işte muhalefet görüyorsunuz e, İslam'a karşı, efendime söyleyeyim, içki yasağını e, içki yasağına karşı çıkıyor, içki satışını istiyor. Muhalefetten biz böyle bir ses çıkmadı. Kimden çıktı o ses? Esnaftan çıktı. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu, efendim Büfeciler Odası, aklınıza kim geliyorsa ayaklandılar. Marketler. Ee, önce bir serbest bırakıldı, şayia sayıldı. Hadi millet tekrar hücum etti diyorum. AK Parti iktidarı döneminde Ramazan'da içki satışının patladığı yıl oldu iki bin yirmi bir, bu isabetsiz karar yüzünden. Çünkü bu kararlar hep belli propaganda mekanizmaları tarafından öneriliyor Cumhurbaşkanı'na. O da kabul ediyor. Etmeme, etmeyebilir. Yani bunu işte o hani pelikan grubu filan deniyor ya, böyle propaganda grupları oluşturuldu. Onlara mensup bazı kişilerin mesajlarından da, sosyal medya mesajlarından da görüyoruz. Öyle bir şey olmamasına rağmen efendim işte görüyorsunuz muhalefet Batı hayranlığıyla neler yapıyor, alkol savunuyor filan diye. Hayır, Ali Babacan doğrusunu söyledi. Dedi ki bu zaten muhalefete bir tuzak kurmak amacıyla. Ama ne oldu? Muhalefet bir şey, bir sesini çıkarmadı bu konuda, esnaf patladı. Esnafla karşı karşıya geldi. E, iyi mi oldu? İyi olmadı elbette. Ama yani diyorum ya, birbiri arkasına böyle isabetsizlikler, hani beceriksizlik mi diyeceğim yoksa paldır küldür iş yapma, artık önünü arkasını düşünmeden iş yapma aşamasına mı geldi Adalet Kalkınma Partisi? Ee, akşam gece saatlerinde, önceki gece e, bir karar çıktı yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Efendim otuz Nisan'la otuz bir Mayıs arasındaki çeklerin bir Haziran'dan sonraya ödenmesinin kalması diye piyasalar karıştı. Herkes birbirinin içine girdi. E, ta ki e, ödemeler iptal oldu. Bir anda para dolaşımı durdu. E, öğleden sonra Ticaret Bakanlığı'nın bu konuda bir yeni bir genelge yayınlamasına kadar gerçek bir kaos yaşandı. E, bir de e, dün Şahap Kavcıoğlu, Merkez Bankası Başkanı'nın bir toplantısı vardı. O toplantıda bir takım açıklamalarda bulundu ve sonra soru kısmına geçildi. Soru cevap. Sorular gelmeye başlayınca Merkez Bankası Başkanı cebinden çıkarttığı kağıdı okumaya başladı. Yani ya o soruların geleceğini biliyordu, çok güzel hazırlandı önceden, ya da ne sorulursa sorulsun sen bunları oku diye eline birileri verdi o kağıdı. Konuşulanlar bunlar ama konuşulanlardan ortaya çıkan şey Gizem Öztok Altınsaç var, TÜSİAD'ın baş ekonomisti. Yetkin Report'ta bugün yazdığı yazıda çok güzel bir yorumda bulundu. Dedi ki eğer böyle giderse, yani bu uygulamalar devam ederse hem enflasyon artar hem büyüme yavaşlar. Büyüme yavaşlar, zayıflar dedi. Bütün bütün bunlar adeta bir e, hani neresinden tutup neresini savunacağınızı şaşıracağınız bir durum. Gerçekten şaşkınlık verici, hayret verici bir beceriksizlikler ve çelişkiler silsilesini yaşıyoruz. Ama bu ne pahasına olacak? Ümit ediyorum çok haksız çıkarım. Ümit ediyorum çok haksız çıkarım. Sağlığımız pahasına. Bakın başa dönüyorum. Kapanma kapanmaktan, kapanma olmaktan çıktı. Daha ilk gün çıktı. Daha ilk gün çıktı. Bundan sonra nasıl kontrol altına alınacak belli değil. Cumhurbaşkanı bir şey daha söyledi. Ee, bir gazeteci şeyi sordu. Kapanma sırasında nerede olacaksınız? Ee, belki Ankara, belki e, İstanbul e, ama en kötü ihtimalle Türkiye'deyim dedim. Cumhurbaşkanı diyor ki en kötü ihtimalle Türkiye'deyim. Şimdi Cumhurbaşkanı tabii böyle bir laf kullanınca ana muhalefetteki Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, ki bu aralar bayağı formunda, yani böyle laf yapıştırmakta filan e, iyice e, önde. E, dedi ki sonunda kabul etti demek ki e, Türkiye'de kalmasının, ülkede kalmasının ülke için en kötü ihtimal olduğunu diye. Şimdi ona da tepkiler geldi tabii sosyal medyada, ya işin gücün yok bunlarla mı uğraşıyorsun filan diye. Fakat Tablo öyle bir tablo ki bir şey söylemeden durmak da zor. Yani yayının başında, sohbetimizin başında söyledim ya, hani özellikle akşam saatlerini bekledim ki günün gelişmelerini bir topluca görelim diye. Yani belki gündüz yapsaydım bu yayını, bu söylediklerimin yarısını söylememiş olacaktım. Bakalım yarın neler getirecek bize. Bakalım yarın neler gösterecek. Bunları tabii sizlerle olabildiğince detayıyla, olabildiğince başka yerlerde bulamayacağınız, hele ki havuz medyasında asla göremeyeceğiniz ayrıntılarla sizlere vermeye devam edeceğiz. Bu arada tabii bu bağımsız yayıncılığa verdiğiniz destek için de teşekkür ediyorum. Gerçekten, çünkü bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bağımsız yayıncılık ancak gönüllü katkılarla e, devam ediyor. Gönüllü katkılarla e, e, sürdürülebiliyor. E, bu için, bunun için de teşekkür ederim devam eden katkılarınız dolayısıyla. Bir, bir de son not. Dünkü yayınımda zannediyorum kamerada bir e, sorun vardı. E, ışıkta bir sorun vardı. Seste biraz sorun vardı. Çok güzel yapıcı uyarılarda bulundunuz. Hepsini dikkate alıyorum. Çok teşekkür ederim. Valla işte e, hani bu yaşta dijital yayıncılığa başlayınca ve hani e, çok da geniş böyle kadrolarla falan çalışamayınca, sağ olsun birkaç arkadaşın e, fedakarlığıyla e, çalışınca böyle aksaklıklar oluyor. Ne olur bir kusurumuz olduysa affedin ama önemli olan diyoruz ki tabii ki görsellik önemli, görüntü önemli, ses, ışık önemli ama esas içerik önemli. Esas ne söylediğimiz önemli. Sizlerle neyi paylaştığımız, başkalarının paylaşamadığı, paylaşmadığı, neleri paylaştığımız önemli. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.